İşin.
Vandalında sikiyor olan var mı?
Mid var.
Çanta yolda.
Dikkat.
Sakin lan, sakin amına koyayım.
Çanta yolda.
Ne görecekler? Ayakta kalan son oyuncu.
Bana drop diyebilecek var mı ya? <laughs> Çok mu şey istiyorum amına?
Duman indi.
İki tane gerek var mıydı ya?
Aşko öyle gerekiyordu.
Kim daha güçlüymüş
Helal.
Acil silah, acil silah. Nerede bu amına koydum silahları?
Saldıran başla.
Oğlum sen niye hiç normal Vandal'la oynamıyorsun ama?
Oynayamıyorum. Ben Sage alacaktım zaten. Adam aldı.
Phoenix. Phoenix nereden çıktı amına koyayım? Phantom oyna. Kanka Phantom oynasana. İste alayım. Full kalkan çek, iste de alayım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben bununla oynarım.
İste de alayım mı?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
NPC gibisin amına koyayım bu arada.
<laughs> Abi bunu burada da mı duyduk ya?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. İşte bunlar
Helal. Bana bir ne isteyeceğimi biliyorsun sen. Hadi bakayım. Eyvallah adam.
<laughs> Doğru seçim mi?
Aynen aynen o biçim.
Aga niye demiyorsun A'ya girdin?
Yani bence de. Reis bir şeyler deniyor. Reis B'deler amına koyayım.
Geber.
A kurdu lan.
Ayakta kalan
Spike düştü.
Yazık oldu amına koyayım çocuğa. Ananı sikeyim, bana da yazık oldu. Ona da yazık oldu.
Ben çıkarsam bana da yazık olur.
Gerek yok amına. <laughs>
Hele bir bana yol ver. Ben de yukarı geleyim amına koyayım.
Duvar açacağım, silahınız var mı?
Var var. Ya yana kaysana.
Sıradaki gelsin.
Amına sikeyim ya.
Yoru burada, yoru burada, yardım et birim.
Reis kahpelik yapma la, bırak çık. Bak izle, Şerif'le izle. Şerif.
Oğlum yakarım hepinizi amına koyayım.
Spike düştü. Çekilin yolumdan.
Amına.
Yaşlandık be. Bu iş bitince dizlerim ağrıdan.
Size ne lazım?
Size ne lazım? Gökte ne var?
Gökte ne var yarrak?
Sabaha kadar.
Ya sal amına sıktım.
Gökte ne var?
Yarrak.
Ulan kenara kay. Bize gö.
Oy biraz soluklanalım kızlar. Buna ben de dahil miyim?
Son sayı.
Lan bizim takımda Brimstone dışında erkek yok. At vurayım.
Amirim. Bak
Çanta yolda.
Aha getirsene bomba.
Arkadaşlar bu eli alırsanız Sage size verecekmiş.
Bana ne amına?
Bir düşman kaldı.
3.
Önünde.
Ama 30 santim.
Yoru B'deydi.
Son 10 saniye.
G G B P.
Emekli ol.
<laughs>